Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Plesk panel üzerinde otomatik WordPress ve S S L kurulumu hakkında bilgi vereceğim. Özellikle Pinterest projelerinizde ya da farklı birden fazla paravan blog domain açmak istediğinizde her siteye ayrı ayrı S S L kurmakta ya da WordPress kurmakta yoruluyorsanız, zorlanıyorsanız bu video tam olarak size göre çekilmiş bir videodur. Sıfır kurulmuş olan bir Plesk panelimi sol alttan Change View Switch to Service Provider seçeneğiyle servis sağlayıcı görünümüne geçiriyorum. Sol tarafta servis plan. Genel olarak tüm şeyler Unlimited paketinde kurulur. Ben bunu düzenleyeceğim. Burada sadece genel ayarlarımı yapacağım. Siz eğer Plesk'i sıfır kurduysanız P H P ayarlarını yapmanız yeterlidir. Burada WordPress'te kuracaksanız bu ayarları yapmanız yeterli. Başka da bir ayarım burada yok. Sonrasında arkadaşlar burada Additional Service var. Burada WordPress kurabilirsiniz. İstiyorsanız WordPress'in paketlerini kurabilirsiniz. Burada Install WordPress, burada da S S L deyip tamam dediğimde artık oluşturmuş olduğunuz her domaine WordPress artı S S L kuracaktır. Burada dikkat etmeniz gerekenlerden bir tanesi domaini daha önce yönlendirmeniz lazım Plesk sunucusuna. Eğer domain oluşturup sonrasında D N S yönlendiriyorsanız muhtemelen kurmayacaktır. Biz de bunun testini yapalım. Deneme yüz yirmi iki nokta com add domain. Gördüğünüz gibi bakalım WordPress'imi kuracak mı? Şu anda WordPress'imi kurmaya başladı. Zaten D N S yönlenmediği zaman burada da uyarı veriyor. Şu anda WordPress'imi kurdu. S S L kurulumuna geçecek mi? Büyük ihtimal S S L'i kurmayacak. WordPress'te gördüğünüz gibi kurdu. Buradan WordPress seçeneği gelecek. Buradan login olup ya da setup üzerinden WordPress bilgilerinizi değiştirebiliyorsunuz. Burada kullanıcı mevcut. Burada giriş linki, buradan da şifreyi görebiliyorsunuz. Buradan sitelerini değiştirebiliyorsunuz. Burada da, e, düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Bu neymiş bir de kontrol edelim.
Hmm, tamam. Burada gerekli güvenlik ayarlarınız da var. Ee, sonrasında bir problem yok. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.